Yeni bir videodan herkese merhaba. Türkiye saatiyle geç bir saatte bu videoyu yükleme imkanım oluyor. Çünkü özellikle Amerika piyasalarını biraz daha takip etmek istedim. S&P ve Nasdaq'ta kritik yerlerdeyiz. O yüzden bu videoda hani ilk etapta, ilk bölümde Borsa İstanbul'a odaklanacağız. İkinci etapta da Nasdaq ve S&P'ye odaklanacağız. İlgi duyduğunuz alana göre videoyu oynatabilirsiniz. Şimdi ilk olarak piyasa döngülerinden mutlaka bahsetmeye çalışıyorum. Çok fazla da video çektim. Piyasa döngüleri şu yüzden önemli. Özellikle büyük resimde. Yani ben şimdi burada çoğunlukla teknik analiz anlatmıyorum sizlere. Yani şirketleri anlatıyorum. Bu şirketler ne iş yapıyor, nasıl para kazanıyor? Bence bunu bilmeye ihtiyacınız var. Yatırımcı olurken en önemli şey o şirketin nasıl para kazandığı, hangi ürünleri geliştirdiği, hangi pazara sattığı, işte kimlerle rekabet ettiği, kar marjları, bilançosu gibi böyle detayları anlatmaya çalışıyorum. Ama günün sonunda hangi iyi şirketleri anlatırsak anlatalım, piyasaya nerede girdiğiniz önemli. Piyasayı suçlamamak için önemli. Çünkü mesela Borsa İstanbul'a en tepede girmiş bir kişi en iyi şirkete girmiş olsa bile birçok şey fiyatlanmışsa, hisseyi pahalı almışsa hisse niye bir yıl düşüyor diyebilir. Geri geri yani hisse fiyatı, şirket çok iyi olsa da, kar marjları süper olsa da hisse fiyatı belli şeyleri önceden fiyatlar. Dolayısıyla sizin zamanlamanızla piyasa zamanlaması uyuşmadığında genellikle borsayı suçlamak, şirketi suçlamak ortaya çıkıyor ki Borsa İstanbul yatırımcısında bunu çok görüyoruz. Dolayısıyla piyasa döngüleri, makro döngülerde neredeyiz? Bunu takip etmek çok çok önemli. Şimdi Borsa İstanbul için neredeyiz? Borsa İstanbul için arkadaşlar toplama dönemindeyiz. Yani uzun süredir hep bunu anlatmaya çalışıyorum. Yaklaşık videoyu hani hatırlarsanız, düzenli takip ediyorsanız Ekim Kasım döneminden beri işte 200 günlük hareketli ortalamalar aşağı kırıldı. Toplama dönemi başladı. Düşen trend ilk önce kırılacak. Daha sonra hedef 10.000'leri aşmak ve bize alım için fırsat verecek dedim. Yani şu ekran içerisinde çizdiğim alan arkadaşlar, biraz geniş çizdim, özür dilerim, toplama dönemidir. Doğru maliyetlenme dönemidir. Ucuz şirketleri en kötünün fiyatlandığı borsada yavaş yavaş toplayabilirsiniz. Genel olarak şu beklentimiz var. Hala faiz alternatif olarak, yani fırsat maliyeti olarak hala para piyasası fonları ve faiz cazip. Bir miktar yatırımcı hala orada. Çünkü bugün düşecek olan faiz indirimlerini dikkate aldığınızda bile yıllık olarak yüzde net 38-39 oranlarında bir faiz getirisi var. Dolayısıyla yatırımcı şu soruyu soruyor. Ben bu getiriyi borsada hangi şirketten kazanabileceğim? Ve bu şirketleri Yani eğer çoğaltabilirsek, piyasa bunu çoğaltabilirse yavaş yavaş bu fonları satıp, getirisinden memnun olmadığı bu fonları satıp hisselere getirecektir. Örneğin analist tahminlerine göre Türk Hava Yolları %55 civarında bir potansiyeli var ortalama. İşte Pegasus'un %35. Başka hisselerde de potansiyel var. Aklıma hani direkt onlar geldiği için onları direkt söyledim. Herhangi bir al sat tavsiyesi vermek istemiyorum burada. Dolayısıyla piyasada yavaş yavaş zaman geçtikçe hani piyasa böyle 10 binlerde insanları bezdirecek. Böyle bir yukarı çıkacak, bir aşağı inecek. Siz bu nasıl borsa vesaire diyeceksiniz ama bir noktada muhtemelen yarı yıldan sonra bilançoları iyi gelince, faiz işte %35 seviyesine gelince, para piyasası fonlarının getirileri aylık olarak %2,5 seviyesine vesaire inince insanlar diyecek ki ya bu borsada iyi şirketler daha fazla kazandırabilir. Çünkü geçiş de böyle olmuştu. Geçiş de geçen sene yani 2023'ün Ekim-Kasım ayında böyle başlamıştı. Para piyasası fonları cazip hale gelmişti. Faiz artışları maksimum seviyedeydi ve yıllık getiriler %50'ye yaklaşınca insanlar şunu sordu. Ben borsadan %50 kazanabilecek miyim? Kazanamayacağım ya da kazanmayı beklemiyorum, kazanmayı düşünmüyorum. O zaman ben para piyasası fonlarına geçeyim. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de bunun tam tersi olacak ve şunu unutmayın. Mevduat ve para piyasası fonları geçici dönemler dışında, yani bu gördüğünüz dönem dışında enflasyona yenilirsiniz. Bu gibi reel faiz çok özel dönemlerde sadece kazanırsınız. Çünkü karşılığında hisseler artmaz, işte dolar altın yeteri kadar kazandırmaz ve son bir yılın en çok kazandıran fonu işte para piyasası fonları, mevduat. Dolayısıyla bu geçiş muhtemelen Haziran ayı, Temmuz ayı vesaire yılın ortalarından sonra olacak. Faiz cazibesini yitirdikten sonra ve bu özellikle borsada belli hisseler daha cazip hale gelecek diye düşünüyorum. O yüzden toplamak için vaktimiz var. Bu vakti kademeli biçimde doğru şirketlere ve doğru sektörlere odaklamamız lazım. Daha önce sektör olarak dağılım hatırlarsınız videolarda yapmıştım. Bu Borsa İstanbul'la ilgili söyleyeceğim şey. Borsa İstanbul dolayısıyla hangi döngüde? Toplama döneminde. Accumulation phase dediğimiz piyasa döngülerindeki accumulation phase'de. Peki biz Amerika tarafında neredeyiz? Şimdi Amerika tarafında 2 senedir burada anlatıyorum. Birçok kişi videoyu belki burada kapatmaya karar verecek. Ama yani 2 senedir de müthiş kazançların olduğu bir piyasa. Neden öğrenmek yerine videoyu kapatmaya karar verdiklerini tabii kendilerine sormaları lazım. Çünkü yani BIST kadar da yurt dışı piyasaları burada anlatıyorum. S&P ve Nasdaq'ta nasıl şirketler seçilir, temel analiz nasıl yapılır anlatmaya çalışıyorum. Velhasıl 2 senedir müthiş kazançlar var ve biz bir süredir bu kazançları korumaya çalışıyoruz. Yani Nasdaq ve S&P'de. O yüzden de risk off dediğimiz modda gidiyoruz. Yani vitesi 5. vitesten 6. vitesten işte 3. vitese aldık. 2. vites 3 vites arasında gidip geliyoruz ve Piyasaları tahmin etmeye çalışmak ve piyasa zamanlaması yapmak yerine, ki yapılacak en yanlış şeydir arkadaşlar. Yani lütfen amatör, yani bakın profesyoneller piyasa zamanlaması yapmaz. Portföy yöneticileri piyasa zamanlaması yapmaz. Siz de yapmayın. Siz amatör olarak böyle şeylere merak şey yapıyor olabilirsiniz. Yani inanıyor olabilirsiniz ama bakın profesyonel kimse piyasa zamanlama yapmaya çalışmaz. Tabii ki insanların S&P ile Nasdaq'la kurumların beklentileri vardır. Paylaşmakla yükümlüdür. Ama portföyü yönetirken sistematik yönetirler. Analize bağlı yönetirler. Dolayısıyla hareketli ortalamalarsa hareketli ortalamalar, trendlerse trendleri takip ederler. 2-3 tane takip ettikleri büyük şey vardır. Dolayısıyla bizim onlar gibi düşünmemiz lazım. Ben size burada nasıl gerçekten bilinçli yatırımcı olur bunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın piyasanın S&P, Nasdaq'ın nereye gideceği değil, sistematik biçimde portföyümüzü nasıl korumamız gerektiğini size anlatmaya çalışıyorum. Örneğin şuralarda gerekli uyarıyı yapmıştım. Ne diyordum? S&P'de, Nasdaq'ta şu an Nasdaq'a bakıyoruz. Düzeltme içerisindeyiz. Çünkü tepeler, yani bir sonraki tepe bir önceki tepenin aşağısında oluyor. Dolayısıyla burada azalan tepeler, yani düşen tepeler var. Ve dipler de bakın aşağılarda oluşuyor. Bu şu demek, düzeltme içerisindeyiz ve bu düzeltme bu şekilde devam ederse, şuradaki kritik hareketli ortalamalar aşağı kırılırsa düşüş sertleşebilir. O yüzden buralar alım yapmak için doğru yerlerdir. Alım için daha garanti eğer alacaksanız, yani illa toplayacaksanız, 2 senedir bu piyasaya girmediyseniz ve buralarda girecekseniz gerçekten bol şans diliyorum. Yani nasıl kaçırdınız bu 2 senelik döngüyü hayret ediyorum ama girecekseniz de çok dikkatli, temkinli, çoğunlukla ETF'lerle ve bu piyasanın düşebileceğini bilerek girmeniz lazım. Şimdi ben böyle deyince piyasaya işte yükseliş olunca videoları kaçıranlar işte bakın düşecek dediniz falan diyebilir. Bakın 2025 ile ilgili beklentilerimi anlattım. Nasdaq ve S&P'de genel yönüm endeksin yukarı yönde olacağını düşünüyorum. Yani işte yıla atıyorum 22 binlerde başladık. Önümüzdeki dönemde ben bunun daha fazla olacağını düşünüyorum. Geçen sene %25, 28, %30 bir önceki sene civarında getiriler vardı. 2025'te bu getirilerin bir tık daha azalacağını düşünüyorum. Gerek artan çarpanlardan dolayı gerekse biraz faiz indirim beklentilerinin azalmasından dolayı, Trump'ın uygulayacağı politikalarda enflasyonel açıdan dolayı. Dolayısıyla Genel olarak endeksin yukarı gideceğini düşünüyorum ama düzeltme için de fırsat kolluyorum. Düzeltme bize kaliteli şirketleri ucuz fiyattan almamızı sağlayacak. Hangi kaliteli şirketleri? Örneğin yani birçok burada kaliteli şirket var ama özellikle yeni gireceksiniz Amerika'ya hep Big Seven'ı anlatıyoruz. Çünkü endeksin en belirleyicisi o şirketler. Bugün baktığınızda operasyon karlılıkları hala çok yüksek. Müthiş bir beklenti var. Bu şirketlerin hepsi yapay zekaya yatırım yapıyor. Milyon dolarlar yatırıyorlar veri merkezlerine ve verimlilikleri ve kar marjları önümüzdeki dönemde de muhtemelen daha fazla artacak. Çünkü bu şirketler yapay zeka yaptıkları yatırımlarla birlikte özellikle diğer şirketlerden, geleneksel şirketlerden çok daha fazla ayrışacaklar ve 2025 yılında tüm sektörlerde karlılığın 2024'ten daha fazla olması bekleniyor. Yani makroekonomik gidişat ne olursa olsun, teknik olarak gidişat ne olursa olsun şirketten karlılık beklentileri pozitif. Peki endeksi ne düşürebilir? Şu anda ne düşüyor? İki şey var. Birincisi artan fiyatlar, yani çarpanların çok yüksek olması. İkincisi Fed'in beklentilerinde, faiz indirim beklentilerinde azaltma ihtimali olması. Çünkü 4'ten 2'ye düştük. 4 bekliyorduk, 2'ye geldi. Üçüncü olarak şu olacak arkadaşlar. O yüzden hani belki 3-4 videodur şunu söylüyorum. Bu şirketlerin bilançoları çok belirleyici olacak. Bu şirketlerin bilançoları bizim o beklediğimiz müthiş gelecek, yapay zeka diyoruz, yatırım diyoruz. Eğer bu şirketlerin bilançoları beklediğimiz kadar iyi gelmezse hisse fiyatlarında sert geri çekilmeler görebiliriz ki Nvidia bakın yani bir yıllık önemli geçmesi gereken burada direnci kıramıyor. Kıracak gücü kalmadı. 2 senedir piyasayı tek başına götürüyor. Microsoft diplerden bir türlü o gidiş hareketini yapamadı. Bir aydır düşüş içerisinde. Hani uzun vadede baktığınızda zaten bir geri çekilme içerisinde. Google kuantum çipini çıkartmasa hala buralarda Microsoft gibi takılıyordu. O da son 1-1,5 ayda kuantumla birlikte hareket yaptı. Apple biraz daha kademeli biçimde, hani biraz daha yavaş zaten gidiyor. Genel olarak Nvidia, Google'ın vesaire Tesla'nın biraz daha gerisinde kaldı. Tesla zaten seçimden sonra Trump'la birlikte iyi gitti. Şimdi bir geri çekilme içerisinde. Dolayısıyla endeksi zaten bu 7 şirket belirliyor endeksin yönünü. Nasdaq'ta, S&P'de de büyük şirketler belirliyor. Dolayısıyla şu anda hala düzeltme bitmedi. Ben ne zaman düzeltme bitti diyeceğim. Bu tepeler aşıldıktan sonra burada bir düşen trend oluyor. Bu düşen trend kırıldıktan sonra olacak. Dolayısıyla temkinli gitmemiz gerekiyor Amerika tarafında. Amerika tarafında evet bu 7 şirket endeksin yönünü belirliyor. Ama endeksle hiç ilgisi olmayan ufak şirketler, Russell şirketleri ne odaklanabiliriz. Biraz daha Farklı şirketler, örneğin özellikle yapay zekanın biraz şekil değiştirdiğini, kuantum şirketlerine kaydığını söylemiştim ve kuantum şirketlerini size anlatmıştım. Kuantum şirketleri son, yani 3 hafta önce video, yaklaşık bir ay olacak. Bir ayda 2 katına, 2,5 katına çıkan hisseler var. Bu anlattığım videoda değerlendiren arkadaşlarım var. Dolayısıyla biraz bu tarz hisselere bakmak lazım. Ucuz kalmış, endeksle alakası olmayan şirketlere bakmak lazım. Ama ne olursa olsun, şimdi önümüzdeki günlerde de şirket tanıtımları ne olacak? Risk off modunu, ETF'leri biraz daha kullanarak, pozisyonlarımızı doğru biçimde hedge ederek, düşerken nasıl para kazanılır isimli video çekmiştim. Yani pozisyonlarımızı hedge ederek, örneğin 50 günlük hareketli ortalama aşağı kırıldı. Short ETF'lerini alabiliriz, VIX alabiliriz çok sert bir hareket olursa. Bunun dışında yapabileceğiniz işte kontratlar alabilirsiniz ama hani o işi çok profesyonel olduğu için girmenizi önermem. Short ETF'lerle bunu yapabilirsiniz. Ya da çoğunlukla ETF'lerle takılacaksınız. Pasif temettü fonlarıyla. Bireysel hisseler daha sert düşebilir. O yüzden de risk off modunu terk etmeden endeksleri takip etmeye devam etmemiz lazım. Hisseleri takip etmeye devam etmemiz lazım. Market döngüsü açısından 2 senedir piyasa yükseldiği için ben S&P'de hani en tepedeyiz, burada dağıtılıyor, çöküş gelir gibi bir şey şu anda diyemiyorum. Bunu demek zaten cesaret ister ama şu anda öyle bir görünüm yok en azından. Ama teknik olarak da piyasayı sürekli takip etmeye çalışıyorum ki doğru zamanda doğru pozisyonlanalım. Düzeltme ise de düzeltmeyi kırdıktan sonra doğru zamanda alırım. Bu dönemde de bakın çok geçmişte düzeltmeler oldu. Hep doğru zamanlarda hareketli ortalamalar kırılınca, düşen trend kırılınca pozisyonlarımızı arttırdık. Dolayısıyla geleceğe bakarken, doğru yerlerde eklerken endeksi takip etmeye çalışıyoruz. Ben bu kritik zamanlarda çok fazla endeks anlatıyorum, teknik grafik anlatıyorum. Onun dışında zaten çoğunlukla temele odaklanıyorum. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur diyelim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.